Merhaba arkadaşlar. Ee, Elif'in doğum günü vasıtasıyla e, anneannesi, teyzesi hediyeler aldı. Ben de aldım bir şeyler. Şimdi Elif'le e, kuzeni Hiranur hediyeleri açacaklar. Onları gösterecekler. İlk önce anneannemiz battaniye ördü. Onu gösterelim. Sonra sırasıyla açsınlar bakalım.
Açalım. Hadi bakalım bunu açalım.
Ben
Hadi açın bakalım.
Yavaş yavaş. Ne varmış içinde?
bakalım.
Aa, kıyafet.
Şu.
Aa, çok güzel.
Çok güzel.
Bir tane böyle bir tişört.
Ben bunlar görmüştüm.
Elif. Elif buraya koy.
Evet.
Bu nesi?
Bir tane de mor etek.
Koy.
Etek değil.
Evet, şimdi bunu açalım.
Tamam.
Nereden açalım? Buradan. Hadi açalım.
Bakalım.
Yavaş. Aa!
Neymiş?
Elbise. Bu ne? Tulum. Şortlu tulum arkadaşlar.
Evet. Şu.
Çok güzel.
<laughs> Nasıl giyeceğimse. Şimdi bunu açalım.
Şimdi koyalım. Bunu mu açalım?
Evet.
Hı, aç bakalım.
Bakalım o neymiş?
Hadi yavaşça. Bu ne? Ay! Bu ne?
Anneannen örmüş.
Yelek.
Bakalım bu ne?
Teşekkürler.
Acaba.
Çok güzel. Sarı bir yelek.
Bunu açalım.
Dur, hadi açalım.
Ben açayım.
Bakayım ben. Çok güzel.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa. Çok tatlı.
Oyuncak kaplumbağa. Tek bu kaldı. Bir. Aa, bu da var.
Hadi açalım. Bu ne?
Geyik.
Geyik. Çok güzel.
Bakalım bu ne?
Bunu açsana anne, bunu niye açmıyor?
Bunu da açalım. Bunu mu açalım? Tamam.
Teyzenin aldığını aç.
Tamam, ben de bunu açayım.
Tamam ben. Anam.
Şeyleri çıkarma.
Tamam. Ay ay.
Aa. Bu ne Elif? Tişört. Ay.
Aa.
Elif bak.
Tişört arkadaşlar.
Elif bak. Ha, bak.
Çok güzel.
Elif.
Teyzemiz tişört almış.
Teşekkürler.
Bu ne?
Elbise.
Ha, bak bir de abine almış teyzen. Tişört almış.
Aa, evet, abime almış.
Başka yok.
Böyle.
Başka yok.
Evet.
<laughs> Bu tatlı.
Evet arkadaşlar. Bu
Videomuz bitti.
Hepsi, herkese teşekkür ederim.
herkese teşekkür ederim.
Herkese teşekkürler.
Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.